I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Bile şaşırdım biliyor musun?
Ulan ben bu, alamadım onu. <laughs> Bayağı hızlı davrandım ama.
<laughs> Hayır ben hiçbir şeye basmadım. Her şeyi iptal ettim. Size çünkü otomatik şeyler geliyordu. O yüzden iptal ettim hepsini.
Ne yaptım biliyor musunuz mu? Bir anda F tuşuna bas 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 bas.
Ben yok kanka F tuşuna bas.
Ayak sesi. Adam var.
Ha doğru. Berat ne diyeceğim biliyor musun kanka? Piramit zamanında ben o e,
Mustafa abi. Adam. Vur.
Marked a location.
yabancı rastgele takımla giriyordum kanka. Adamlar A V M için toplanmıştı.
Hı hı.
Ben bilerek silahımı bırakıyorum. Otomatik geliyor ya silah kanka. Öncelikli benimkiydi. Hep ben alıyordum A V M'yi.
Peki iyi.
Bak şimdi benim niye sesimi çalıyorsun abi?
Sis mi istiyorsun al.
Lan hayır abi o anlamda değil. Bana ver. <laughs>
<laughs> E sen sis dedin, ben de sis attım işte.
Ee, iyi abi. Bende iki tane var zaten. Kanka boş harcamayın la. Gelen giden sis atıyor.
Bombaydı lan o.
Bırak ne alaka?
<laughs>
Vay anasını. <laughs> Az kala yiyormuşuz yani. Ne?
Bombaydı oğlum o.
Onu ben sis sandım bunu.
M dört varsa söyleyin. Neyi var abi?
Kar doksan sekiz var da alacağım. Demini var.
İyi ne yapayım ben? İyi lazım değil. M dört istiyorum.
Ne yapıyorsun be ya?
İyiyim be ya. Sen ne yapıyorsun be ya?
Sen ne yapıyorsun be ya?
İşte geliyor.
Bidon aldım kendime. Benzin.
Sadece sonra bu.
Kendimi yakacağım.
Bana benzin ver. Benzin bulamadım.
Ben buldum bir tane.
Ama o benzinleri bana.
Ben buradan geldim. Niye buraya gidiyorum?
Ben benzin seviyorum.
Hayırdır oğlum, benzinle fantezi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan, ikide bir bomba çekiyorsunuz? Beni mi öldürmek istiyorsunuz?
Bomba değil smoke. Olayı anlamadın mı?
Burada beş elli altı var, bir de yedi altmış iki var.
Yok olmuyor ya.
I got supplies. I got supplies.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Mobilden oynamak istiyorum. Var ya şu an aşırı.
Abi niye mobil istiyorsun?
Hatta kendi telefonumdan oynamak istiyorum. Bir kendi zamanları aklıma geliyor var ya.
Weekend. Ben weekend'de villa yapmayınca havada vururdum.
Ben bile atlamıyorum ya.
Adam var.
Adam var, M dördü var abi. Vallahi M dördü var.
Artık şunu vurun ya, yeter. Allah vurun.
Abi yanımda adam var.
Ah aldım.
Hiçbir şey alamadım.
M dört aldım.
Abi yanımda adam var.
Ben full aksesuarı geziyorum zaten. Hiç.
Evet. Abi bu arada şey diyeceğim. Şu daval var ya, bayağı kişi aldı da.
I got supplies.
A few moments later.
Aa fişek fişek direkt baskın yapalım, araba bulur bulmaz.
Watch out.
Fişenk mi? Fişenk.
Ha araba buldum, araba geliyor bana. Araba buldum, araba geliyor bana.
Gel bana.
Bize çek bize çek bize çek.
Nasıl ara buldun?
Arabayı bize çek.
Beni deşiyorlar.
Yem yap yine. Oo cidden bize çek bize çek Berat gel Berat. Kanka yanımıza gel.
Koşuyorum. Koşuyorum.
Koş koş koş.
Geldim.
Koşuyorum.
Gerisi bizde kanka, sen geç.
Geldim.
Hani oğlum?
Geldi.
Beni taramayın mı?
Kovala kovala kovala.
Sür abi, benim canım yok.
Nerede abi?
Emir sen sür Emir. Can basmam lazım yolda.
Kanka ben süremem, mermi var, sıkmam lazım.
Ben de sürüyorum.
Neyse hadi süreyim. Sürüyorum sürüyorum ben.
Bende kit bile yok lan. Ay. Şuradan sıkıyorlar.
Sol tepeye çıkmışlar.
Marked a location.
Hazır olun.
Buradalar değil mi abi?
Evet şurada bir yerdeler ama.
Marked a location.
Hı hı.
Göremedim nerede olduklarını şu an.
Neredeler ya?
Nerede lan bunlar?
Ee burada olmaları lazım.
Kasıyor.
Bence önümüzdeler ya.
E burada.
Burada bir yerdeler.
Abi burada olmaları lazım.
Sağda olabilirler mi?
Ha önümüzde önümüzde. Bak gittiğim yolda adam var. Hemen önümüze çıkacak.
Gördüm.
Bak ağaç arkası ağaç arkası.
Hı.
Tavalayın tavalayın dur. Türk mü bunlar? Değil. Vurun.
Vurun vur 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 tavala tavala.
Genç. Kanka.
Helal orakladın lan, yazık lan yazık.
Ne oldu?
Araba.
Abi bunun lastiği patladı.
Durdu.
Önümde. Önümde. Var.
La vursana Çağatay. <laughs> Beni bitiriyor adam.
Ya mermi bitti.
<laughs>
Tam vuruyordum, mermi bitti.
Seni bitiriyor da ben aldım var ya abi. Emeği öyle abi.
Yok direkt biz ona geçtik. <laughs> Öyle öldüremedim.
Aklım, aklım gitti Mustafa abi.
Oğlum kit var mı? Kit kit kit.
Five minutes later.
Hadi alalım abi, gidelim çiçeklere.
Hadi bakayım.
Birer A V M, birer A V M çekip gelelim abi ya.
Hadi takım.
Üç tane bir şey.
Abi şuradan şuradan sana A V M çekelim abi aynen. Ama adamlar şu an acayip dolu abi.
Bunların kaskları çok.
Oğlum buradan en az
Watch out!
Abi uzaktan alalım bence.
iki tane A V M alırız buradan.
Tam da
Çok kastı.
Buradalar.
bu ne? Biri headshot yedi, beni düşürdü. Beni boş ver. Adam şurada.
Watch out!
Bitti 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 bitti.
İşte bu be.
Helal.
Tokatladık abi.
İşte bu ben. Lan ikisini düşürdüm lan.
Herkesin
Helalsiniz be. Ah be çok iyi abi.
Aslan mısınız be? Çok iyi oldu.
İki kill geldi bana bu arada. Araba geliyor.
Ha Toros geldi. Toros geldi.
Değil.
Ya.
Abi yok, can
Beyler cam.
Hoş geldin.
yok.
Loot'u bırakın da bir cam basın ki birbirinize. Oğlum loot'u bıraksanıza.
Mustafa gel şu gel şu drop arkasına.
Düşman geldi.
Birine headshot attım ama.
Ya abi yapma ya, yapma ya. O, dur. Ne önünde kanka.
Oyun çok
Abi çok kötü oldu ya.
Abi.
Ne sağlık.
Emirhan neredesin?
aldın mı Mustafa abi?
Hepsini aldım.
Abi çok kötü öldüm ya.
<laughs>
Bombayı öldüm ya. Bitti mi abi?
Ya o.
Bitti bitti. Bot geldi.
Bot. Bot ölme aman. Bot bazen tekrar çıkıyor.
Bir tane fişek, elinize sağlık valla. Çok güzel temizledik ya. Takım çok iyi geldi. Ama bitirmeyi oynadılar. Bir de bayağı rahmetli verdi.
Two thousand years later.
Ona göre oynayalım.
Şu an her şey alana bağlı abi. Büyük ihtimal alan bize verirse oyun bizde.
Aynen.
Ama Lipovka'ya verecek ya. Çoğunluğa göre veriyor galiba.
Bize verirse çok iyi olur.
Bence şuralara verir ya.
Şuraya mı?
Watch out!
Şöyle.
Marked a location.
Evet, buggy geliyor. Buggy ya da t- şey göremedim. Tam araç geliyor ya. Ha, buggy buggy.
Gidiyor gidiyor.
Gidiyor yukarı doğru bak.
Bence alanda olur.
Alan dışına gidiyor. Niye öyle bir şey yaptı?
Bilmiyorum.
Ay. Araba geldi.
Geçiyor.
Ben vurdum abi azıcık adama.
Ben arama sıktım ya. Ara, şey arabaya sıktım. Adamı vuramadım.
Abi e, şey gelecek bizde. Buggy gelecek.
Gelsin. De.
Orada fight var.
Oy.
Aha, biz adamları sıkarak abi adamları şeye göndermişiz. Başkalarıyla kapışmaya göndermişiz.
Ya bunlar nasıl bir olsun? üç saat sıkıyorlar, bir kişi bile bayılmaz.
İmkansız da otur gel izle. Hadi bakayım.
Yiyin birbirinize.
Aşağı
Aha buraya attı.
Marked a location.
Alan oraya verebilir ha.
Bence alan.
Aa.
Bak dedim.
Ha bizde lan.
Aynen.
Ben size dedim alanı size böyle.
Bizde bizde.
Alan bizde.
İşaretlemiştim de size zaten. Tamam.
Abi arabanın yerini düzeltmeye gerek yok çünkü araba zaten güzel bir yerde. Şimdi arkada buggy var. Arkadaki buggy iki kişi desek maksimum. Önümüzde çatışıyorlar. Çatışalım mı abi biz de? Abi Morbius senin o adam değil miydi?
Sis var la.
Marked a vehicle.
Ha yok o.
Öldü ama. Lan bu. Bana düşürdüler.
Ne yapalım abi biliyor musun? Bunlar bak bitirdiler çatışmayı.
Ne yapalım?
Biz aşağı inelim mi acaba? Çünkü buradan görüş açısı ağaçlardan sıfır.
Fark etmez. Evet göremiyoruz.
Şimdi arkada iki desek iki, biz de beraber dört. Şu an önümüzde maksimum üç kişi var abi. Bilemedin dört.
Hiç gözükmüyor ama.
Buggy de tek de olabilir.
Dört kişi kaldı zaten. Yok beş kişi kaldı.
Watch out!
Buggy şurada abi bak, gördün mü abi buggy? Şurada. Tam buraya park etti.
Watch out!
İçinde lan, içinde sürüyor.
Var.
Evet.
Kaç kişi abi? Bende şey yok. E, sniper yok ya abi, şey yapamıyorum. Gel.
Kar doksan sekiz almadın mı?
Yok abi o sıkmıyor ya. Ben bir M iki yüz kırk dokuz çatışacağız ya abi, alan da küçük, o yüzden çift A R aldım.
Ha. M iki yüz kırk dokuz güzel. Takım
Abi adam
takım arkadaşı arıyor.
canı yok abi, canı yok. Bir tane vuracağım ona.
Ben çıkarım. Ben çıkıyorum abi. Canları sıfır derecede.
Hayır hayır. Çıkma. Tepe vuruyor. Tepe vurur ya. Oo.
Araba arkasından öldü.
Abi gitme. A- arka ağaca geçti.
Watch out!
Helal.
Bayıldı.
Aa Alper.
Buraya arkasında.
Tamam bitti.
Süpersin. İki kişi kaldı.
Ora bitti abi. Ön kaldı şimdi. Ön kaldı.
Bagili kaldı.
Aynen bagili kaldı. Onlar da bize gelecek şimdi. Hala alan bizde.
Şu arkada sanki birini gördüm ama vurdu mu sen onu?
Vurdum vurdum abi. Arkadaşına doğru gidiyordu. Vurdum ikisini de.
A V M'nin mermilerini aldım.
Al al al. Ne varsa al abi.
Neredesin? Oo çok iyi.
Yine çatıya çıkıyor.
Allah bitti. Ya.
Lan yapma ya. Ya.
Şey işte.
Nerede abi adamlar?
Tam bagiyle şey yapıyor. Öyle.
Nerede buggy'ler acaba?
Aşağıda duran.
Bence onlar pusuyor.
Hala alan bizde bu arada.
Nerede?
Baksana abi.
Ne var?
Loot'a ben bir bakayım da. Adamlar galiba dolandılar abi bayağı. Biz çalışırken onlar da fırsat yaptılar.
Olabilir. İyi temizledin ama.
Eline sağlık vallahi abi. İstesem A V M çekerim de.
Alper Yekin'i vurdun. Alper Yekin'i vurdun.
Alper. Aga be.
Gerçek.
Aha.
Alp, ben de şey çektim abi.
Bir tane var lan orada.
Oğlum bunlar birbirlerine mi çatışıyorlar?
Ne oldu? Niye?
Nerede?
Buradan geliyor ses.
Ha ses mi var?
Hmm.
Bende yok ki abi onun için. Aynen abi.
Ha,
Bu taraftan bir yerden geliyor bak.
Marked a
çatışıyorlar.
Al işte.
location.
Tek kaldı, tek kaldı.
Abi neyse Azer Azeri'yi indirdiler. Tek kaldı. Ben buna çok fena bir şey deneyeyim mi abi şimdi?
Gene bakalım.
Yapmayın ya.
Görsün.
O geliyor adam ha.
Alandayız aslında biliyor musun? O adam buggy ile gelir.
Gelsin.
A V M'de bir katman yok.
Aa gördüm.
Watch out!
Ya hak.
Lan tam vuruyordum ya.
Uy.